Herkese merhabalar, ben Oğulcan. Bugün sizlerle birlikte Gönen Hobi mağazasının bana göndermiş olduğu XiaoFang I P kamerasını inceliyoruz. İyi seyirler. Ürün özellikleriyle devam edelim. Ürünümüzün f iki nokta sıfır bir diyaframı ve yüz on derecelik bir görüntü açısı bulunmaktadır. bin seksen p Full H D video kaydı yapabiliyor. Bunun yanı sıra arkadaşlar micro S D kart desteği de bulunmakta. Geceleyin video kaydı yapabilmeniz için de gece görüş modu bulunmaktadır arkadaşlar. Gece görüş modunun da belli bir limiti var. dokuz metreye kadar gece görüş modunu kullanabiliyorsunuz. dokuz metreden sonra arkadaşlar görüntüyü size yansıtamıyor. dokuz metre içindeki tüm odada veya dışarıda görüntüyü gece görüş moduyla kullanabilirsiniz. Ürünümüzün kendi üstünde arkadaşlar bir adet mikrofonu bulunmaktadır. Stereo bir mikrofon. Ürünümüzün üstünde bir adet mikrofon bulunmaktadır. Stereo bir mikrofondur arkadaşlar. Ve onun da üstünde bir adet hoparlörü bulunmaktadır. O da stereo'dur. Yani sesi alıp aynı şekilde dinleyebilirsiniz kamera olarak arkadaşlar. Yani şu anlama geliyor. Örnek veriyorum, size telefondan bir bildirim geldi. Bu arada acil durum bildirimi var. Yani herhangi bir durum olduğu zaman ani bir görüntü, e, oda boş mesela, oda bomboş diyelim arkadaşlar. Biri odaya giriş yapıyor ve telefonunuza hemen bir bildirim gider. Kameranın üzerinde bulunan sensör arkadaşlar hareket sensörüdür. Hareket sensörünü algıladığı zaman sizin telefonunuza bir bildirim gidiyor ve oradan konuş bölümüne basarak arkadaşlar ürüne ses gönderebiliyorsunuz veya ses alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ürünümüz duvara monte olabiliyor arkadaşlar. Ürünümüzün kutusu ile devam edelim arkadaşlar. Ürünümüzün kutusunu açtığımız zaman içinde bir adet Orkut kodu bulunmakta. Bunu telefonunuza okuttuğunuz zaman Android'de okuttuysanız arkadaşlar Google Play'e, iOS'ta okuttuysanız Apple Store'a yönlendireceksinizdir. Ürünümüzün üstünde bir adet flash bulunmakta. Altında da bir adet görüntü sensörü arkadaşlar. Şöyle ürünümüz zaten ayaklığını açabilmek için hemen altındaki gri bölümü çekiyoruz ve ya, e, güzel bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Şu şekilde masanızın üstüne koyabilirsiniz. E, altında bir adet mıknatıs bölümü bulunmakta. Dediğim gibi S D kart bölümü, alt bölümünde bu kadar. Ayrıca setup kurma tuşu bulunmakta bir adet. Arka bölümüne geçtiğimiz zaman telefonlarınızı şarj etmek için kullandığınız bir giriş bulunmakta arkadaşlar. Telefonlarınızda bulunan aynı girişten. Onları da kullanabilirsiniz. Kendi içinden çıkan kabloyu da kullanabilirsiniz. Bir adet power girişi, bir adet mikrofon girişi ve bir adet U S B. Ayrıca de arkadaşlar bir adet mikrofon girişi bulunmaktadır. Kameramızın bize görünen Özellikleri bu kadar. Şu şekilde arkadaşlar ürünü masanızın veya gardırobunuzun üstüne koyduğunuz zaman odanızı yüz seksen ve yüz on derecelik açıda görebilirsiniz. Modları bulunmakta. Telefondan bu modları yönetebiliyorsunuz. Dediğim gibi yüz seksen ve yüz on derecelik açılarda ürünü kontrol edebiliyorsunuz. Ürünümüzün kutu içeriğiyle devam edelim. Ürünümüzün kutu içeriğinde bir adet arkadaşlar prizlerimize uyumlandırılmış bir adet adaptör geliyor. Çin'den geldiği için arkadaşlar şu şekilde bizim prizlerimize uyumlu değil. Kutu içeriğinde kendiliğinden gelen bir aparat ile geliyor. Takılı bir şekilde arkadaşlar. Bunu bu şekilde taktığınız zaman artık bizim prizlerimizde de kullanabilirsiniz. Bunun yanında bir adet arkadaşlar güç kablosu bulunmaktadır. Şu şekilde. Şöyle aynı dediğim gibi telefonlarınızda bulunan girişin aynısı. Şu girişi de arkadaşlar güç adaptörünü taktığımız zaman ürünümüz çalışmaya başlıyor. Ürünü incelemek ve satın almak için videonun açıklama kısmında verdiğim linkleri kullanabilirsiniz. Ürünü bana gönderdikleri için Gönen Hobi mağazasına çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum yapabilir, videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.